Birini geçeceğiz ama. Aman aman nerelere gel.
Bu uçak modu neredeydi? Biletini atsana diyor.
Saçma konuştum değil mi?
Çok saçmaydı ya.
Bence de. Şu an Atina Havaalanı'ndan merkeze ulaştık. Buradan evimize varan otobüsü kaçırdığımız için birazcık beklemek zorundayız. Hava sıcaklığı ortalama yükseklikte.
Çok mağduruz.
Şu anda da daha şehri tanıyıp görme fırsatımız olmadı ama çok heyecanlıyım. Farklı bir atmosfer var. Avrupa'dan farklı bir havası var buranın. Bakalım hep birlikte gezip göreceğiz. Asla yürümek istemeyen taksi meraklısı annem.
Taksiye para vermek istemeyen genç adam otobüslerde sürünüyordu. Bir dakika bekle şimdi.
Allah'ım ya, otobüsler o kadar kalabalık ki birkaç tanesini bilemedik kalabalık olduğundan dolayı. Evet, bir tanesini yakaladık, şimdi eve doğru ilerliyoruz. Şu ana kadar Avrupa'da bildiğiniz, gördüğünüz bütün düz güzel yapılmış yolları unutun. Atina'da bayağı bir challenge yapıyoruz yani şu yollardan yürüyebilmek için. Oh my God, what's that? Neyse, hayırlısıyla eve ulaştıktan sonra bir güzel üzerimizi değiştirip tekrar merkezi dolaşmaya çıkacağız. O zaman size Atina'nın güzel manzaralarını daha iyi yansıtacağım. Arkadaşlar linçleniyorum. Yokuşun tepesinde ev tuttuğum için şu anda linçleniyorum. İmdat. Ben nereden biliydim böyle olacağını?
Al yanak gibi şey diyeceğim herif. Vay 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 vay.
Ben biliydim böyle olacağını. Ama efsane ya. Az önce bildiğiniz giderden böyle köpüklü sular akıyordu yani.
Aynı minüt. Tam aynı.
Türkiye'de halı yıkama şeysi vibe'ı. Türkiye'de halı yıkama kokusu resmen duygulandım be. İnsan köpüklü suyu görünce duygulanır mı kardeşim? Gider görünce duygulanır mı? Ben duygulandım. Anam da şu yokuş tırmanmaya çalışıyor. Kıyamam ya. Bavuluma da şey diyorum, sen de diyorum alıştın tabii Avrupa'nın düz yollarına, yapılmış güzel yollarına. Atina'da böyle kırık dökük yolları görünce şoka girdim tabii. Sen de haklısın. Annem az önce limon kopardı ağaçtan. İnşallah haklarını helal eder.
Hayır ve yoldaki ağaç.
<laughs> Kamu malı, kamu malı.
İlk defa bir şey gördüm bir saat.
Evdeki olan şeye bakın. Otobüs lambası.
Bir saat.
Hadi.
Ama insanlardan korkmuyorlar. The Mercans kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Var. Kadayıfi.
Ekmek kadayıfı diyor.
Ekmek kadayıfı var. Şu var.
Hanım börek. Oh my god arkadaşlar, ben şehre aşık oldum. Bildiğiniz Türkiye'yi soluyorsunuz. Az önce bir tatlıcıdan geçtik. Gördüğünüz üzere her türlü tatlı var. Hanım böreği bile vardı. Hanım böreği. Yani hatta şurada bir tane künefeci gördüm şu anda. Gidip bakacağım. Gidip bakacağım. Arkadaşlar şu anda Japon Hamza'nın videosunda bahsettiği ve gittiği balık lezzetlerini tattığı restorana gidiyoruz. Orası da merkeze yürüme mesafesinde 15 dakika falanmış. Ben balık yemiyorum. Bilmiyorum ben ne yiyeceğim. O restoranda da seafood dışında başka bir seçenek görmedim. Bakalım o ünlü restorana gidiyoruz. Bu arada daha geleli bir iki saat oldu ama bence Yunan insanının sıcaklığı gerçekten şimdiden hissediliyor. Herkes çok yardımsever, herkes çok güler yüzlü. Oo, yerler çok iyi baksana. Kaygan.
Aa, inanmıyorum. Nasıl oluyor ya?
Uhu, kaygan surface.
Telefon evde.
The Mercans kanalına hoş geldiniz.
The Mercans kanalına hoş geldiniz. Yunanistan'ın başkenti Atina'dan hepinize selamlar.
Selamlar.
Elif başlayayım mı yarışmaya? İşte
Hemen gördüm seni izlediğini.
ben 100 saniye duracağım anne. 100 euro.
Ciddi mi diyorsun?
100 saniye durana 100 euro veriyorlar. Çocuk kaçtı? 1 dakika 5 saniye durabildi.
Evet, burada romantik çiftler. Babam annemi çekiyor arkadaşlar. Severler böyle şeyleri. Bu da bizim romantizmimiz. Atina'da o kadar güzel bir zamanlamaya şahit olduk ki tam güneş batıyordu. Hava da ne sıcak ne nemli. Böyle tam gezme havası, tam dışarıda bir şeyler içip vakit geçirme havası. Ama biz önce bir şeyler yiyip kendimize gelmemiz lazım. Sabahtan beri yoldayız ve hala bir şey yiyemedik. Şimdi ünlü bir balıkçıya gidiyoruz. Evet ve şimdi ünlü balıkçıya geldik. Bakalım ben ne yiyeceğim. Ben de biraz bunu düşüneyim. Böyle gidilen yerler kötü çıktığı zaman beni suçluyorlar arkadaşlar. Beni linçliyorlar. Umarım onlara güzel bir balık lezzeti tattırabilirim. Bence şu anda mekan güzel. Yani en azından Avrupa'daki klasik kafelerden, restoranlardan biraz daha farklı bir aurası var. Japon Hamza'nın gelip yemek yediği yere geldik. Buraya çok fazla talep varmış. Ama şu anda burada sağlam bir kuyruk var. Bilmiyorum bizimkiler bekler mi ama. Yani ben diyorum ki her zaman bir yerde kuyruk varsa oranın lezzeti gerçekten denemeye değerdir yani.
Ne olacak var?
Şahsen ben balık yiyen bir insan olsam arkadaşlar sıra beklerim. Ama bizimkiler sıra beklememe taraftarı.
Başka bir balıkçı var mı? Bakar mısınız? Balık her yerde balıktır ya.
İşte bu yüzden biz en güzel lezzetleri deneyemiyoruz. Ama benim için hiç sıkıntı yok çünkü ben balık yemiyorum.
Bence beklemeyelim. Çünkü bayağı zaman alır.
Ama siz gelirseniz arkadaşlar burada balık yiyebilirsiniz.
Çünkü oturacak yer de yok. Yani alsak bile oturamayacağız. 2 kişilik 26 euro diyor.
Evet, sırayı beklemedik <laughs> ve başka bir yere geldik.
Hünkâr beğendi var.
Nerede Hünkâr beğendi? Atma ya.
Eggplant, hünkâr diyor.
Tatlış mı tatlış Ege kasabasını andıran bir restorana geldik. Değil mi?
Kendini mi gösteriyor, beni mi gösteriyor?
Seni.
Evet geldik ama ne yazık ki eşimiz balık ve ürünlerini yiyemiyor. Dolayısıyla içimiz kan ağlıyor yani. Ben gözüne baka baka yiyeceğim şimdi. Yiyeceğiz ya. Taksi.
Herkesin balık yediği yerde benim domates soslu makarnam.
Taksici bile anlaşıyor dedi ya kadın.
Anlaşıyor değil mi?
Dolmaki'yi bitirdim ya.
Ha.
Videoyu çekecektim, unuttum. <laughs> Hayır.
Çekmedin mi?
Bu da Yunan salatası. Feta peynirli ekmeğimiz.
Balığımızın ismi nedir?
Levrek.
Gevrek bir levrek balık.
Lavraki, lavraki.
Elif canın çekmesin ama afiyetle yiyeceğiz.
O kadar balık yiyen içinde benim yediğim akşam yemeğine bakın ya.
Levraki.
Levraki. Cidden ama güzel koktu ya.
Tadına baksana, güzel valla.
Non è finito il tempo, però io leggo.
Ay. Yavrum ne istiyorsun? Ama senin güzelliğine be. Ay, kardeşleri de var şurada iki tane. Burada hayat var diyorum. Hayat, sen ne diyorsun?
Gerçekten yani sıcak ülke olduğunu gösteriyor. Almanya'ya göre küçük farklılıklar var. Küçük değil, büyük farklılıklar var. Niye durdum?
Şöyle.
Utanıyorum ama ben. Böyle üzerime gelme.
Söyle.
Beğendim arkadaşlar yani gerçekten yılda böyle bir hafta iki hafta böyle bir ortamda kafa dağıtmak, güneşi, kumu, oksijeni, oksijen gerçi bizim orada daha fazla.
Evet. Burada çok oksijen yok.
Hissetmek güzel.
Biz ne zaman şu kamerayı açsak hep yorgun oluyoruz. Anlatacak bir şeyler bulamıyoruz. Ama inşallah bu akşam dinlendikten sonra yarın tekrar bir Atina'yı turlayıp ondan sonra diğer kalacağımız eve geçeceğiz.
Atina'da ikinci günden hepinize merhaba. Küçük bir bavul emanet etme problemi yaşadık. Bu ülkelerde hani kilitlenen dolaplar oluyor ya bavullar için. Günlük ya da saatlik bırakabiliyorsunuz. Yanlışlıkla kapıyı kapattık. Neyse sonradan açtılar. Şimdi de Plaka Mahallesi'ne doğru ilerliyoruz. Plaka Mahallesi'ni gezdikten sonra bir yerde kahvaltı yapmayı planlıyoruz. Ondan sonra da tepede bulunan Akropolis'e gideceğiz. Akropolis'te gezdikten sonra ikinci kiralamış olduğumuz ve asıl tatilimizin çoğunu geçireceğimiz Anavisos tarafına geçeceğiz. Geri kalan günleri de orada geçirip ondan sonra evimize döneceğiz. Canım böyle kendimi şu anda bir cami avlusunda hissettim. Bu beton var ya yer. Sana da Türkiye'yi hatırlatmıyor mu?
Yani bana sıradan geldi ya. Sen demek ki bazı şeyleri çabuk unutmuşsun. Anıların depreşmiş. Bende öyle bir problem yok.
Ben Mustafa'yı kanaldan atmaya karar verdim.
Turkey, eh? Neighbor.
Thank you.
Λοιπόν, lunch,
We are from Turkey.
menu for lunch
Oh, Turkish brothers.
Yes.
Istanbul.
Istanbul.
and breakfast. Okay?
Okay, thank you so much.
Thank you.
Evet arkadaşlar, burada Yunanistan'da oturduğunuz her kafede, restoranda size bedava su geliyor. İçinde buzla birlikte. Ve biz Yunanistan'ın gene en ünlü kahvelerinden, yani soğuk kahvelerinden biri olan frappe'yi deneyeceğiz. Bunu gün içerisinde birçok kez içiyorlar, tüketiyorlar ve çok yavaş içiyorlarmış bunu, değil mi Mustafa?
Doğru.
Çok uzun süre bitirmiyorlar. Yavaş yavaş içiyorlar, dolaşıyorlar, geziyorlar, gene içiyorlar.
Aynen.
O yüzden bu kahve buraya özel bir kahveymiş. Bize Yunan arkadaşımız da yapmıştı bunu bu arada. Daha önce deneme fırsatımız olmuştu. Şimdi deneyeceğiz, çok heyecanlı. Evet, deniyoruz.
Oldukça güzel.
Güzel. Sadece buzları daha erimemiş, birazcık ılık.
Şekerli, biraz yoğun bir kahve tadı veriyor. Bir içine süt de koyduk biz. Bunu soğuk bir suyun içerisine kahveyi döktükten sonra çok az bir şey mikserle karıştırıyorlar. Böyle köpürtüyorlar. Sonrasında soğuk suyu da ekliyorlar ya da süt ekliyorlar biraz. Öyle bir şey yapıyorlar ama bayağı bir mikserle karıştırıyorlar.
Süt kreması gibi bir şey ekliyorlar.
Hı. Plaka sokak mı?
Plaka mahallesindeyiz.
Evet arkadaşlar, şu anda Atina'nın ünlü mahallesi Plaka'dayız. Gördüğünüz gibi söyleyeyim. Excuse me.
Aldınız.
Evet. Ünlü Akropolis'e çıkarken şehri arkamızda bırakıyoruz. Yoğun bir yokuş bizi bekliyor. Yoğun derken uzun bir yokuş diyelim.
Zor bir yokuş diyeceksin.
Dönen insanlar keyifli çünkü bu zorlu görevi bitirmişler. Tamam.
Bu tost hiç de güzel değildi. Bildiğiniz diri domatesi koymuşlar ince ekmeğin arasına. Ben evde daha güzel tost yapıyorum yani. Neyse.
Evet, şu anda bu yokuş çıkacağız.
Evet diyor da asla bilmiyor. Arkadaşlar annemize babamıza yardımcı olalım.
Evet, hayırlı evlat.
Eyvallah, şüphemiz yok. Deyip uçuyor şekilde. Manzaraya bakın hey hey. Sola bakın.
Şöyle bir manzara var şehri. Daha yakından görebiliriz.
Atina diğer Avrupa ülkelerinden çok farklı bir mimariye sahip. Yani öyle İspanya'da, İtalya'da gördüğünüz tarihi kiliseler, caddeler, sokaklar yok burada. Ya burası bildiğiniz Ege havasında bir ülke. Ve ben burayı çok sevdim.
Hı hı.
Çünkü sabahlara kadar restoranlar, kafeler açık. Nöbetçi eczaneler olsun, kiosklar olsun. Kioskun Türkçesi neydi?
Yani büfe.
Büfeler olsun. Yani günün her saati, gece vakti bile olsa muhakkak aradığınız şeyi bulabilirsiniz burada rahatlıkla.
Burası neymiş? Çok da bir şey yokmuş.
Bir şey yok işte.
O Elif, buranın manzarası güzel yalnız ha.
Hadi oraya da şeyini karşılarız.
Arkadaşlar biraz daha yükseğe çıktıktan sonra manzaramız mükemmel ötesi bir hal almaya başladı. Burayı sizinle paylaşmak istiyorum.
Aman aman nerelere geldik.
Biri bizi bir yere çıkartacak inşallah. Annemler nereye gitti?
Evet, yol ayrımına geldik.
Bence sağ.
Bence sağa gittiler. Mantıken sağdan mantıklı.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Çünkü burası insanların kendi mülkü gibi değil mi yani? Oturan insanlar var etrafta.
Sanki.
Evet, Akropolis'e giriş biletlerimizi aldık. Burada iki tür bilet var. 30 euroluk ve 20 euroluk olmak üzere. Bizim aldığımızda girebileceğimiz spesifik yerler var. Biz genel olarak bütün basic tarihi eserleri görebileceğiz. Sadece meşhur kütüphane ve Akropolis Müzesi'ni göremiyoruz. Ona dahil değil. Şu anda Yunan kültürünü yansıtan en eski, en kültürel tapınağa geldik.
Şu anda Atina'nın en yüksek tepesinde olan Akropolis'e geldik.
Evet, şunlar hamsi.
Bayağı gördüm.
Şunlar kalamar.
Tam pişmemiş.
Böyle pişiyor zaten bak.
Yunan salatamız. Ve ben de pizza.
Nasıl gibi şey.
<laughs> Vizyonsuz ben. Bugün pizza yiyorum. Aman kızım gel bakayım, yapıyor çocuğun. Aman aman aman. Mama mı istedin sen? Oy kıyamam. <gasps> Minoşla Minoş'u özledim ben. Elimizdeki şey nedir?
İstakoz mu?
Istakoz böyle olmaz.
Bunun adı neydi ya?
Hı?
Bunun adı ne?
Kaydır. Ha, hoşuma gitmedi.
Yeni baştan yapıyorum. Arkadaşlar şu anda karidesin tadına bakıyorum. Güzel, leziz. Ahtapot denemesi yapıyoruz şimdi arkadaşlar.
Heh, bir tane daha ye.
Yani cips gibi geldi biraz ya.
Yani şey yok ki, balık tadı yiyormuşsun gibi değil ki.
Çok fazla böyle soslamışlar, şey yapmışlar. Mısır unu mu acaba, ne o?
Galeta unudur bence o.
Galeta unu.
Παλιά φώκια είμαι, θέλω να πάρουν ψάρι οι άνθρωποι και τους έφερα στο λιμάνι εδώ. Η νοικοκυρά τους θέσει να πάρουν ψάρι.
Yunan pazarı. Evet, şu anda Yunan pazarındayız ve taze balık bulmaya çalışıyoruz. Babamın bu balık aşkı bizi öldürecek. Oradan oraya, oradan oraya. İnşallah balık vardır. Var gibi. Hadi bakalım. Bu pazar bayağı büyük. Balık kokusu. Buradaymış. Hadi bakalım. Balıklara bakalım. Wow. Güzel.
Arkadaşlar şimdi de Yunan mitolojisinde denizler, depremler ve atların tanrısı olarak gösterilen Poseidon Tapınağı'nın yanına geldik. Gördüğünüz gibi güzel bir manzara. Bu manzaraya benimle eşlik eden Avni abiye çok teşekkür ederim Avni abi.
Rica ederim abi.
Güzel bir manzaranın tadını çıkardık burada. Gördüğünüz gibi deniz de muhteşem. Araba yolculuğu da gerçekten harikaydı. Wow.
Atina merkeze bir daha gelmeyiz deyip 3 gün sonra tekrar kendimizi burada bulduk. Tamamen plan değişikliği. Komutanım süper bir nöbet değişimiydi ya.
Aman Allah'ım, kimler geliyor? Kimler geliyor?
Aa, rakı bayağı uygun ha.
Ya sen nasıl yiyeceğin bir şey yok ya?
Ben sana yemem. Sana deniz balığı değil ki o sana deniz tuna. Deniz balığı mı? Lokum.